Merhaba arkadaşlar, bugün mezarlık yapacağız. Tabii yanlış olursa diye bir şey yapmayın. Ben her şey var envanterimizde, onu söyleyeyim. Evet, o şuraları yapacağız. Diğer bölümde diğer tarafları başka bir şeyler yaparız. Evet, bloğu alalım. Evet. Aa, düşüyoruz. Aa, tamam tamam tamam, oldu. Oldu. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Aa, olmadı. Evet, hop. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Şimdi buradayız. Bir bakalım. Taş koyma makinesi oluyor mu bunlar? Hop, oraları kır. Oraya su. Oraya lav. Bakalım. Olmadı. Kova lazım. Boş kova. Zaten envanterimde var. Hemen boş kovalardan alalım. Hop, aldık. Lava aşağı doğru gitsin. Lava at oradan. Şimdi de su buradan alınmıyordu. Evet. Üstten aldık. Bu arada gece oluyor. Değiştirmem lazım. Hop, onları değiştireceğiz. Sonra geceyi değiştirmek üzere sizinle buluşacağız. Evet. Çok iyi gidiyor aslında videoları çekmek. Evet. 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 Aa, gece oldu. Değiştir. Evet. Non yap. Evet. Aa, ağaç evlilik yok. Diğer bölümde de ağaç ev yaparız başka bir yere. Şimdi oradayız. Şimdi çiçekleri alalım bakalım envanterden. Neyse, bir kat daha büyüt, çiçekleri al. Bir bakalım. Hele çiçekler doğru düzgün olacak mı falan. Bakalım. Yanlış koyduk. Neyse, sonra onları atarız. Diğer tarafa. Yere atarız yani. Onlar sonradan zaten gidiyor. Ha, yanlış yere koyduk. Neyse, şunları koyduktan sonra hemen şunu şuraya koyarız. Evet, koyduk. Şuraya da şuraya da şuraya da şuraya da. Başka bir tane koymayı unuttuk. Onu da sonra koyarız. Evet, şunları da koy. Evet, onları da koy. Aslında hiç çiçek yerleştirmediğim için öyle oldu. Şunları at. Aa, yanlışları attık. Neyse, onları sonra envanterden alırız zaten. Şunu da şöyle, aa, şurası açık kalmış. Evet. Evet. Aa, yanlış yer. Evet, şunu, aa, yanlış yeri kırdık. Hop hop. Evet, aldık, alalım hemen şuradan gülleri falan.
Güm. Evet. Şunu şuraya. Şunu şu gülden de bir tane alalım. He, mezar yapacaktık, onu alalım bir. Evet, unutmuşum. Bu tarafta şey eksik oldu. Allah. Allah. Eksik kaldı. Diğerini yaparım sonra, şey yaparım ya. Boşuna telaş yok. Evet. Oraya ne olmuş ya? Neyse, eski bildiğim bir şey olmuş. Hep lav falan filan koymuştuk az önce. O yüzden olmuş arkadaşlar. Evet, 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 evet. Oldu. Şimdi sıra bunda. Hop, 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 hop. Evet. Şimdi hop, hop, hop. Ve hop, hop, hop. Evet. Bir tane daha hop, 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 hop. Ve hop. Oraya koyduk. Bir kat daha çıkalım. Hop, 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 hop. Ve hop. Evet. Şimdi çiçeklerden alma zamanı gerçekten. Bir alalım çiçeklerden. Şunu alalım. Evet. İlk önce şu gülden koydum. Diğer mezardaki gibi. Evet, koy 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 ve koy. Evet, oldu. Alo. Videodayım, videoda. Bir iki dakika dur. Tamam. Bir sarıdı da. Evet, şimdi koy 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 ve koy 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 koy. Ha, ya oraya da bir tane koymamız lazım. Gül, evet. Gül şuraya. Şimdi şunlardan koymamız lazım. Aa, yanlış yer. Fark ettiniz en sonunda. Evet. Buradaki şeyi alın. Alalım şunu, şunu şuraya, şuraya. Allah, diğer tarafa da yapacağız. Şey olacak. Aa, yanlış yerler. Yanlış yerler. Hem de çok yanlış yerler. Değiştirmemiz lazım hemen. İlk önce şunları koyalım. Yanlış koyduk. Yine yanlış koyduk. Yine kanı yanlış koyduk. Çok komik oldu bu şarkı. Ay, onlara doğru. Size doğru tutacaktım. Ay, ikili yapalım, ikili. Bir sonraki videoda zaten şu diğerinde ikili yapacağız. Tekli yapmıştık ama şunları da düzelteceğiz bu videoda tabii. Evet, onu at, onları koy. Ve aa, yanlış yer. Aa, çok çok yanlış koyuyoruz. Aa, yanlış. Evet, aa, yanlış yaptık. Neyse, onları düzeltiriz şimdi 2 dakikada. 2 dakikada. Hop. Evet. 2 dakika bile olmadan düzeltebiliriz. Şunu kır bir. Oraya onu koy bir. Evet, onu Geceyi değiştir. Evet, onu şuraya koy bir. Şimdi onlardan koy bir. Evet, hop oldu. Şimdi aynısını şurada şu teknikte de uygulayalım. Uygulayalım. Yavaş yavaş videonun sonlarına gelelim arkadaşlar gerçekten. Gerçekten gelmek zorundayım. Çünkü video çekiyorum ama videomun yüklemesi YouTube'a zor oluyor vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Size doğru şey yapacaktım. Evet. Şöyle güneşin baktığı yerden. Evet.